Aleyküm arkadaşlar, bugün sizlerle bütün uygulamalarımızı S D karta taşıyacağız arkadaşlar. Laf uzatmadan videoma geçeyim arkadaşlar. Ayarlara giriyoruz. Ve buradan uygulamalara giriş yapıyoruz. Ve aşağı inerek WhatsApp'a giriyoruz arkadaşlar. Depolama diyoruz ve gördüğünüz gibi şu an dahili depolamada biz S D kartı taşıyacağız. Mesela arkadaşlar bir uygulamayı daha göstereyim. YouTube Studio, gördüğünüz gibi arkadaşlar dahili depolamada. YouTube'u göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dahili depolamada. Ve şimdi geliştirici seçenekleri aktif etmeye göstereceğim arkadaşlar. Yazılım bilgileri diyerek yapım numarasına beş altı kez tıklayın. Ve geliştirici seçeneklere giriyorsunuz. Aşağı inerek harici birimdeki uygulamalara izin vermeye zorlar diyorsunuz arkadaşlar. Ve açıyorsunuz bunu. Ve uygulamalara geçiş giriş yapıyorsunuz. Tekrardan aşağı inerek WhatsApp'a giriyorsunuz. Ve depolama dedikten sonra gördüğünüz gibi S D karta taşıyabilirsiniz. Ve telefonumda root yok. Videomun sonunda göstereceğim bunu. Gördüğünüz gibi tekrardan YouTube Vanced'e giriyorum. Depolama diyorum ve gördüğünüz gibi değiştir dediğimde S D karta taşıyor arkadaşlar. YouTube Studio'da aynı şekilde depolama diyorum. Değiştir dediğimde S D karta taşıyor. Sadece ben bu üç uygulamadan bahsettim arkadaşlar. Başka uygulamalar da olur, oyunlar da olur. Hepsi oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar telefonumda root var mı yok mu onu göstereyim. Kökü doğrula diyorum. Ve gördüğünüz gibi üzgünüm, kök erişimi bu cihaza düzgün bir şekilde yüklü değil diyor. Yani telefonumda herhangi bir root yok. Arkadaşlar telefonunuza root atmanıza gerek de yok bu şekilde. Arkadaşlar videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Daha iyi videolar gelmesi için de kanalıma abone olun dediğim gibi. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.